Getirmişler.
Geldiniz.
Sağ olun, sağ olun çocuklar.
Bunu okulumuzun adı.
Okulunuz adı. Hangi okulumuzun ismi ne?
Yavuz Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu.
Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu.
Hmm, tamam. <laughs> Hadi bakalım. Hepimiz bakalım şeylere, kameralara çocuklar. Teşekkür ederim çiçek için. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Buyurun gelin yanıma oturun çocuklar. Gelin. Gelin gelin şöyle. Gel.
Hoş bulduk.
Gel. Gel.
Kaymakam, kaymakamımız onlar kamera oturmaya geldi.
Ha tamam. Yani ben dedim önce burada ön misafir yapayım sonra oraya gidelim.
Bir saniye, sizler kapatın. Kapıyı.
Ha tamam tamam. O zaman direkt oraya geçelim.
Direkt oraya götürdüm.
Değil mi? Hadi gelin çocuklar şöyle öbür tarafa oturalım. Gelin. Gelin.
Evet, şimdi kaymakamlık makamındayız.
Karşıya hatta onun önünde çiçek alışverişinin
Evet.
Çocuğumuz makamını almak üzere kaymakam beyin yerine
fotoğrafını çekebiliriz.
Gel bakalım.
geçiyor.
Alışverişinde bir fotoğrafını da alabilirsin.
Ne yapalım?
Çiçek alışverişinin fotoğrafını çekelim şöyle.
Ha tamam. Tamam şu şöyle değil mi?
Evet.
Çocuğumuz da şöyle.
Pardon.
Hmm. Hangisine bakacağız? Evet gel. Evet şeyimizi de şöyle koyalım. Gel bakalım şöyle. Gel otur. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun canım sen?
Üçüncü sınıf.
Gel şöyle. Önce seni şöyle şöyle. Rahat otur gel. Tamam. Çocuklar. Evet.
Kızlar çocuklara soruyorum. Bugün yirmi üç Nisan vesilesiyle Kaymakamlık makamındayız.
Evet. <laughs>
Tosya Kaymakamlık
İsmin ne senin?
Aybüke.
Aybüke.
çocuklarla beraber.
Beşe gidiyorsun Aybüke.
Yok, üçe gidiyorum.
Üçe mi gidiyorsun?
Hı hı.
Ha ben beşe gidiyorsun diye düşündüm. Ha, beşler ortaokul oldu. Bizim zamanımızdaki gibi değil artık. Ben de şöyle oturayım.
Bu tarafa misin?
Ben de şöyle oturayım.
Evet.
Aybüke'nin yanına.
Şuralara geçelim.
Karşısına.
Biz biraz geri çekelim.
Geri çekilelim, evet.
Gel sen buraya
Otursun İyiyim Aybüke.
Nasılsınız?
Sağ ol canım. Sen nasılsın? İyisin?
Hocam geçebilirsin oraya.
Ben de iyiyim. Buraya geldiğim için kendimi şanslı hissediyorum.
Evet.
Ee, Yavuz Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu, İlkokulu olarak üçüncü sınıf öğrencisiyim. Üçüncü sınıfın öğrencisiyim. Yeni işe başladım bugün. Atandım.
Bugün yeni işe başlamış.
Hayırlı olsun.
Oo, hayırlı olsun Aybüke.
Teşekkür ederim.
Nereden geldin? Daha önce nerede görev yaptın Aybüke?
Ben daha önce e, şey
Çalışmadığın yerden soralım.
Yeni atama herhalde.
İlk
Kas, Kastamonu.
İlk atama değil mi? İlk yeni mi görevlendirdin?
Evet.
Evet.
Yeni başladım.
Derslerin nasıl Aybüke?
İyi.
Nasıl kaymakam olunur? Hiç araştırdın mı?
Ee, nasıl kaymakam oldum? Güzel soru.
Sayın Kaymakamım, aslında öğrencilerim
Çok yoğun. Çok yoğun kaymakam oldum.
Evet.
sizlerden bazı soruları vardı sizlere. Bayağı merak ediyorlardı. Biz yerel yönetimleri konusunu işlerken yanınıza gelmek istemiştik.
Aha. Gelmişler, evet, evet.
Biz gelemedik.
Aa.
Biraz yoğunluk vardı.
Evet, evet.
Ee, sorular buradaydı. <laughs> O soruları çocuklar izin verirseniz aslında sizinle konuşmak istiyorlardı.
Tamam olur. Tabii tabii. Tabii. Kim soracak şimdi?
Halbuki iki dakika dinlendirelim. <laughs>
Evet.
Ee, Esila'cığım başlayabilirsiniz çocuklar, sorabilirsiniz sizler.
Sayın Kaymakamımız, ben Tosyalıyım. Siz nere siz nerelisiniz?
Ben, ben aslen Kahramanmaraşlıyım. Göksunlu. Ama Ankara'da büyüdüm.
Tosya'yı beğendiniz mi?
Beğendim.
Beray sorabilirsiniz sizler de.
Sayın Kaymakamım, benim babam muhtarın birinci azası.
Evet.
azası. Ben, ben de bu konulara e, ilgim var. Bana kaymakamlığı önerir misiniz?
Ben mi? Önerir miyim? Önerir miyim? <laughs> Eğer yani hangi işte başarılı olacağını düşünüyorsan her işi o anlamda önerisini alabilirsin. Eğer sevdiğin bir işse her iş senin için kolaydır, yapılabilirdir. O yüzden o biraz da sana kalmış. Bana göre ayrı olan şartlar sana göre daha uygun olabilir.
Hocam.
Ama hangi işi yaparsan yap, iyi yapmaya çalış. Şimdi ne yapıyoruz o yüzden?
Sayın Kaymakam,
Derslerimizi iyi çalışıyoruz değil mi? Öğretmenlerimizin sözünden çıkmıyoruz. Anne, anne babalarımızın, büyüklerimizin tavsiyelerini değerlendiriyoruz, iyi dinliyoruz. Ondan sonra ileriki zamanlarda inşallah siz de dünyayı, ülkeyi, hayatı tanıdıkça hangi işte başarılı olacağınızı kendiniz seçebilirsiniz. Bugün mesela böyle bir şey düşünebilirsiniz. Belki ileride fikirleriniz değişebilir, değil mi? İnsanlar çünkü hep bir değişim halinde.
Sayın Kaymakam, e, kaymakam olmasaydınız ne olurdunuz?
Kaymakam olmasaydım ben asker olmayı isterdim, pilot olmayı isterdim. Evet.
Sayın Kaymakamım, şu an kaç yaşındasınız?
Şu anda kırk beş yaşındayım.
Peki kaymakam olduğunuzda kaç yaşındaydınız?
Ee, yirmi dört. yirmi dört yaşındayım.
Ee, Aybüke'nin de bazı projeleri var. Onları sizinle paylaşmak istiyor.
Mikrofonu çekti.
Evet, benim, il, benim ilçemiz için düşündüğüm projelerim var.
Mikrofonu.
Evet. Nedir Aybüke?
Ee, ilçemizdeki kütüphane sayısını artırmayı hedefliyorum. Ben kitap okumayı çok seven biriyimdir. Çocukların da bunlardan faydalanmasını istediğim için ilçemizdeki kütüphane sayısının artmasını istiyorum.
Evet. Çok güzel.
Ee, ve ben çevreci biriyimdir ayrıca. Sıfır atık projelerinin artmasını istiyorum. Hem çevre temiz olur hem de rahatça yaşarız yani. Hepimiz için güzel ve iyi olur diye düşündüm.
Tabii. Tabii.
Ee,
Peki onu mesela kendin uyguluyor musun evde?
evet.
Çöpleri böyle ayırıyor musun? Mesela bu buraya gidecek, bu buraya gidecek.
Evet, biz e, çev- çevreci biri olduğum için dışarıda çöp falan görürsem çöpe atarım.
Evet. Değil mi?
Yani evet, çevreyi seviyorum. Çevreyi olabildiğince temiz tutmaya çalışıyorum.
Ne güzel. Çok güzel.
Sayın Kaymakamım, söz verirseniz birinci, ikinci projelerinizi cevaplayabilirim.
Ee, size zaten özellikle vardı Murat Hocam. <laughs> Ee, sizden bir ricası vardı kaymakamımızın.
Evet, ben e, Murat Bey size bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun efendim.
E, duyduğuma göre Yavuz Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu'nun bahçe düzenlemesi tamamlanmamış. Çocuklar top oynarken topları e, kaçarsa duvara çıkıp toplarını almak zorunda kalıyorlar. Bu sebepten dolayı Yavuz Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu'nun bahçe düzenlemesinin tamamlanmasını istiyorum.
Tamam Sayın Kaymakam. En kısa zamanda Tosya Belediyesi ile e, daha önce vermiş olduğu söz var Tosya Belediyesi'nin, bu isteğinizi gerçekleştireceğiz.
Teşekkür ederim.
Kütüphane konusunda da Tosya'da kütüphanesi olmayan hiçbir okulumuz yok. Bütün okullarımızda kütüphanemiz var. Hatta en son e, yeni okulumuz olarak sizin okulunuza e, kütüphane yapıldı.
Evet.
E, mühim olan, biz kütüphaneleri biz yapıyoruz ama sizler ve sizin gibi gençler de onun içini doldursunlar. Mesela sen çok güzel e, kitap okuyorsun, arkadaşların da okuyor ama okumayan çocuklar da var. Onları teşvik ederek okumaya yönlendirelim.
Evet.
Bütün ilçe olarak bir okuma seferberliği yapalım. Herkes okusun. O zaman kitaplar e, daha güzel durur raflarda.
Zaten ben de e, aynen. Ben zaten bu sebepten dolayı böyle düşünmüştüm. Hem çocukların kitap okuma alışkanlığı artar diye
Evet.
Değil mi?
düşünüyorum.
Kitap okuyor musunuz çocuklar?
Evet.
Evet. Evet.
Evde de okuyabiliyor musunuz?
Evet.
Evet, okuyoruz.
Hem özet yazıp öğretmenimize anlatıyoruz.
Yani ne güzel. Özet yazıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet. Kitap okumak muhakemenizi de geliştirir.
Yani
Olaylara bakış açınızı daha genişletir.
evet. Hem e, bizi daha çok bilgili hale getiriyor kitap okumak.
Evet, değil mi?
O yüzden ben kitap okumayı tüm çocuklara tavsiye ederim. Bu sebepten dolayı bu projeyi düşünmüştüm.
Evet. Arkadaşlar değil mi? Tavsiye ediyorsunuz şiddetle.
Evet.
Kitap okumayı. Aferin.
Peki Sayın Kaymakamım, ilk görev yeriniz, ilk talimatınız nedir?
O verdi ya.
Ee, ilk göre
Evet.
Kütüphaneler.
kütüphane ilk aklıma gelen kütüphanelerdi. Çünkü e, şey kitaplar beni çok mutlu ediyor okumak. Hem e, bilgi konusundan da kitap okumak çok iyi yani. Bu sebepten dolayı ilk aklıma gelen kütüphanelerdi.
Sayın Kaymakam, ilk görev gününüz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, Tosya'da sokak hayvanlarıyla ilgili ve engellilerle ilgili projeleriniz var mı? Size göre neler yapılması gerekir?
Evet, sokak hayvanlarıyla ilgili e, projem var. Tam da onu söyleyecektim şimdi. Köpekler, çocuklar okula gidip gelirken onları kovalıyormuş, rahat bırakmıyorlarmış. Bu yüzden köpeklerin barınak yapılmasını istiyorum. Çocuklar rahatça okula gidip gelsinler. Zaten çoğu okula yürüyerek gidip geliyorlar. Köpekler peşlerini bırakmadığı için barınaklar yapılsın istiyorum köpeklere.
Peki engelliler için neler yapılabilir siz?
Engelliler için şu an bir şey düşünmedim ama düşüneceğiz inşallah.
Hmm.
Sayın Kaymakamım, e, ben de size bir soru yöneltmek istiyorum.
Mesela evet.
Tosya Haber otuz yedi ve T V'den ben Gülay Acar.
Tabii.
E, sizi tebrik ediyorum. E, görüşleriniz, düşünceleriniz gerçekten çok güzel. E, başarılarınızın devamını diliyorum. Peki bugün böyle kısa bir sürede olsa Tosya Kaymakamı oldunuz.
Evet.
E, ilerleyen süreçte büyüdüğünüzde ne olmak istiyorsunuz?
Ben e, ilerlediğim, ilerleyen süreçte yani büyüdüğümde evet, ben öğretmen olmayı planlıyorum.
Var mı?
Tebrik ediyorum.
Evet ama kaymakamlık da güzel bir iş yani.
Şu an orada o koltukta olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu bence. Ee, insan, insanı çok mutlu ediyor. Yani buraya oturmak benim için çok güzel bir duygu.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bize verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Şey değil.
İnşallah çocuklar. Allah hepinizin bahtını açık etsin. İleride güzel meslek sahibi olun. Siz bu ülkenin geleceğisiniz. İleride inşallah içinizden çok başarılı çocuklar çıkacak. Bizleri yönetecek. Kaymakamı, valisi, belki devlet başkanı çıkacak. Milletvekili çıkacak. Öğretmeni çıkacak. Ama ne iş yaparsanız yapın en iyisini yapmaya çalışın. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz.
Evet.
İleride ülkemiz iyi olacaksa sizin sayenizde olacak. O yüzden ne yapacağız? Öğretmenlerimizin sözünden çıkmayacağız, değil mi? Ödevlerimizi harfiyen yapacağız. Derslerimizi güzel bir disiplin içinde çalışacağız. Ders zamanı ders, oyun zamanı oyun. Değil mi? İnşallah. Evet, teşekkür ederiz size geldiğiniz için.
Orada bir fotoğraf
Evet, e, sevgili izleyenler, kaymakamlık binamızdan da size programımızı sunduk.
Şimdi çocuklara ikram mı yapacağız? Nasıl yapacağız? Fotoğraf çekildikten sonra mı ikram edelim?
E, çocuklarımızın yirmi üç Nisan'ını kutluyor.
Gelin, gelin çocuklar. Gelin.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
<laughs>
Aybüke'nin etrafından geçelim.
Evet. Gelin çocuklar. Etrafına